Söyle bakayım, ben neyim?
Sen ağasın ha. Ağasın, başsın, başkansın, ulusun, kanunsun. Oh!
Söyle bak.
Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankör?
Sen.
Heval delil bu bure ber xuşka ayten êrişi girser. Heval delil bu bure ber xuşka.
Oktay, iyi misin? Oktay, iyi misin Oktay?